Şöyle, ha, onu ben aynen onu yere alayım ben.
Buraya koymayayım, yere koyayım bence. Çünkü hani belinize eğilip kalkmayalım dedim.
Gel şimdi ablamın da eşofmanını görüyorsunuz. Kız o saten mi?
Oturacağım böyle yere falan diye böyle şey eşofman giyeyim dedim.
Rahat rahat. Kadının temizlik eşofmanı gibi yeni, yemin ediyorum yeni gelinin gelinliği. Nasıl parıltılı parıltılı. Evet, şimdi bugün uzun süredir sen temizlik yapmıyorsun. Daha doğrusu bekarken de temizlik yapmıyordun. Çünkü neden? Çalışan bir hanımefendiydi.
Aynen, temizlikçi kadın geliyordu düzenli olarak.
Geliyordu, o temizliyordu.
Aynen.
Hiç bekar kızken annen dedi mi işte Arzum kalk şu camı sil ya da ne bileyim şu halıyı yıka.
Toz bile aldırmadı. Çünkü hayat boyu yapacaksın, bıkma dedi. İleriki hayatında sürekli temizlik yapıyor olacaksın.
Ha bak bu da değişik bir bakış açısı. Zaten ileride evlenince yapacaksa şimdi hiç yapma.
Kendini farklı alanlara kanalize et. Kendini temizlik adına değil farklı alanlara yönelt dedi. Temizlik hani yapmanın sadece hani sağlıklı olarak hani yaşamak adına olacağını ama hiçbir şekilde bana temizlik falan yapmamı istemedi.
İstemedi. Peki gösterdi mi? Yani bulaşık şöyle yıkanır.
Annem de kadın alıyor düzenli olarak, temizlikçi kadın alıyor.
Ha anladım. Hiç öyle dizinin üstüne çöküp de yer silmedin.
Silmedim, hayır.
Silmedi. O zaman senin için şey daha çok önemli.
Alanlar temiz.
Mutfak tezgahı, yemek yapıyorum, tencerem, tavam, bardağım, klozetim, banyom.
Aynen, evet.
Ama hani öyle buzdolabının arkasını çekeyim, haftalık sileyim.
Banyo. Onu bayan yapıyor.
Ha. Ama öyle camı 15 günde bir sileyim. Onlar senin için biraz daha külfete mi giriyor o zaman?
O zaman yani evet, alışkın olmadığım için, yaptırılmadığı için
Yorucu şeyler mi yani? Çünkü bazı insanlar için onlar şey, meşgale, benim hayatımdan niye bir parça alsın?
evet, ben ama onlarla zaman kaybetmek yerine üretmeyi seviyorum. Çünkü onu yaptığınızda tekrar tekrar yok, hayır, yanlış anlamayın.
Psikolojimi bozdu şimdi benim. Ben vakit mi kaybediyorum? Ömrümün yarısı benim boşa gitti o zaman.
Hayır, seviyorsanız o çok güzel bir şey. Ama ben o bir daha siliyorsunuz, temizliyorsunuz, o bir daha oluyor ya.
Ama o hayatın döngüsü.
Ama işte onu
Şimdi acıkıyoruz diye yemek, yani yemek yedikten sonra tekrar acıkacağız diye yemeyelim mi? Bunu da bir de böyle düşün.
ya hayır, o kesinlikle öyle.
Mesela
Benim için önemli olan temiz olmak tabii ki de.
ben de mesela sosyal aktivite yerine mesela biri beni kafeye çağırdı, diyorum ki kafede gidip oturmak yerine bu salondan bir tane cam fazladan silebilirim diye düşünüyorum mesela.
Tabii o da çok güzel bir bakış açısı.
Yani biraz bakış açılarımız çatıştı bizim şu anda.
Ama ben de ne bileyim ortaya bir şey biraz sanki olsun öyle dediğim gibi yani hani sonuçta sizden sonra bakış açım gerçekten daha farklı oldu.
Şimdi leğenimizi ortaya koyacağız.
Evet.
Bakış açılarımızı içine bırakacağız.
İçine bırakacağız ve öğreneceğiz.
Ve içinde şapur şupur bez yıkayacağız.
Şapır. Evet.
Suyumuzu dolduralım şimdi güzelce.
Evet, nereden başlıyoruz Kadir?
Mutfak dolabının üstünden başlıyoruz.
Hadi o zaman vakit kaybetmeden başlayalım.
Bak şimdi gel ya sen kendin gör, görüyor musun?
Evet evet, çok haklısınız. Buraları kadın, yani dediğim gibi kadın alıyorum ama böyle üstünkörü yaptıkları için.
Şimdi temizlik yani biraz
Ama bakmak lazım yani aslında arkasında. Normalde bekliyorum.
arkasından şimdi.
Ben geçen bir ay önce bir kadın almıştım. Hatta yapıyor mu yapmıyor mu diye kontrol ediyorum. Sen aşağı in, sen aşağı in diye sürekli beni yönlendirdi.
Ona kalmamış, parayı veriyorum, istediğin yerde durur, kime ne?
Ha, ben de dedim ki ya sen diyor aşağı in diyor. Çünkü herhalde şey yapacak biraz. Aynen.
Üstten üstten. Ama şimdi şu da önemli. Sen mesela orayı o bezle sildi ama sen onun o bezle silinip silinmemesi gerektiğini biliyor musun?
Şimdi kadına müdahale edeceksin ama sen oraya...
Hayır, ben şuna müdahale ediyorum. Mesela siliyor ya, silmediği alanları gözlemliyorum.
Evet. Ha, anladım.
Bez olarak hani zaten biliyordur bir temizlikçi kadın sonuçta neyle Hı.
Bazısı ne yapıyor biliyor musun? Öyle onu alıyor oraya sürüyor. O aynı bezle 5 yer siliyor. Bu da var bir de. Böyleleri de var.
Hı, o şekilde de davranabilir.
Evet. Ay bir tane bizim Türkan abla vardı, hala aklıma geldi. Karının parasını da kadına geri vermişlerdi.
Bence önce telle şöyle bir güzel.
Heh, bak evet. Bu terapi işte. Emeklilikte canın mı sıkıldı? Haftada bir çık mutfak dolaplarının içini dök, üstünü dök, altını dök. Bak, şununla şunun farkını görüyor musun?
Evet evet, çok haklısın.
Anında sadece bir yağ sökücü sıktık. Şimdi tekrar sıkacağım.
Evet evet.
Burası da öyle bir dar ki.
Ama
Depresyona girdiyseniz, bütün sene boyunca çalıştım, ben yıllardır çalışıyorum, oturmak bana göre değil diyorsanız, o zaman ne yapıyorsunuz? Evinizi temizliyorsunuz.
temizlik. Ay çok zevkliymiş gerçekten de buraları böyle kazımak.
Ha? Bak bak, bastır bastır bastır.
Artık kadına bırakmam, kendim yaparım.
Bir de kadına verdiği kaç para para veriyorsun?
300 lira alıyor.
Hii, 300 lira, 300 lira da arada gider çeyrek alırsın ablam.
Ay ne kadar güzel oldu.
İyi geldi mi Arzum Hanım?
Ay çok iyi geldi gerçekten. Bundan sonra vallahi arada bir yaparım ama her zaman yapamam. Ya her işin bence mesleğin sahibi var. O yüzden onlara da bir ekmek parası çıkıyor çünkü öyle de düşünüyorum. O bakışı yani o bak aslında o bakış açısı da var biliyor musunuz?
Ekonomiye can vermek için eve kadın alan koca yürekli ablam.
Yani söylemek istemedim ama.
Ama bir şey diyeceğim.
Heh.
Hakkını, işini hakkıyla yapanın hakkıdır.
Ama evet o da.
Öyle yalap şalap vurup da benden 300 lirayı alacaksa burnundan gelsin onun o para.
Aynen öyle. Yani hak ediyorsa yani zaten helal para.
Sen de o parayı kolay kazanmadın.
Yani ben de yıllarca kahrını ah
Yıllarca milletin faizini saydın. Yok bilmem aylık vade dönüşünü saydın.
evet.
Canı çıktı yani.
Allah.
Arzum Hanım temizlik yapmayı hiç bilmiyor. Allah'tan Kadir geldi de nasıl bir bez sıkılacağını ona öğretir.
Oh. Çok zevkliymiş hanımlar.
Tam terapi, hem de beleş terapi. Psikoloğa da para vermiyorsun. Bir de üstüne faydalanıyorsun.
Aynen öyle. Ay vallahi çok güzel oldu. İyi ki bu programa katılmışım vallahi.
Mutfağı bedava temizledik, gördün mü?
Vallahi.
Bu arada Arzum Hanım da kendisine yeni bir hobi bulmuş oldu.
Evet, yeni bir hobim oldu gerçekten.
İnşallah. Kız düşünsene bu saatten sonra temizlik hastası oluyormuşsun.
Oldum bile zaten. Şu an bile oldum yani gerçekten.
Yavaş yavaş işliyor.
Evet. Böyle bir şey galiba.
O his o damarlarından giriyor değil mi his?
Böyle bir şey galiba.
Evet. Gece bir şey değil mi? Uykundan uyanacaksın.
Hı.
Acaba şurası silinmiş miydi? Ben bu bardağı buraya mı koymuştum? Beyazları yarın şunda mı yıkasam diye geceleri sürekli beynini kontrol altına alacak o.
Hadi ya. Peki rahatlıyorsunuz değil mi temizlik ya?
Aşırı. Bak mesela dün eve gittim. <laughs> Temizlik ben yapacaktım. Bir gün önce mutfak dolaplarımı temizledim. Dün de ayda bir kere. Ben haşme haftada pazar, çarşamba, cuma günleri 3 gün dip köşe temizlik yapıyorum.
Oh.
Her ay bir kere de Haftada 3 gün.
Haftada 3 gün yapıyorsunuz. Tamam.
Ayda bir kere de cam, tül, perde her yeri döküyorum. Bir daha baştan mutfak dolabı sıfır temizlik yapıyorum.
Birden.
Ve dün o aylık temizliği annem yaptı benim yerime. Ve ben eve geldiğimde çok sinirlendim.
Maşallah.
Çünkü ben hem beğenmiyorum hem de ben kafamı ona empoze etmiştim.
Beğenmiyor musunuz ki pis?
Ben temizlik yapıp rahatlayacaktım.
Evet.
Benim terapimi elimden aldı.
Aa, o.
Sadece banyoyu bana bırakmışlar.
Ne kadar çok farklı bir bakış açısı gerçekten ya.
Ben de gece 1'e kadar banyoyu temizledim. Çok farklı bir bakış açısı. Yani ekmeğinizi elinizden almışlar gibi düşünün.
Hakikaten.
Ekmeğimi elimden aldılar.
Hiç o zaman bu görevi yapan bir kişiyi almıyorsunuz değil mi?
Yok almıyorum. Hiç eve hiç kadın almadım şimdiye kadar.
Hiç almadınız.
15 yaşımdan belli cam, halı, tül, perde, mutfak ne varsa hepsini ben temizliyorum.
Maşallah. Helal olsun vallahi.
Ondan sonra da baktım bu işte para var ama gündelik dedim bana az kazandırır.
Ay, müthiş.
Kendim attım televizyon dünyasına.
Ve zaten fenomen de oldunuz bununla ilgili olarak gerçekten.
Patladık gittik. Aynen, Allah razı olsun. Ülkeye yeni bir temizlik gündemi kazandırdık.
Evet, kesinlikle halk sizi çok seviyor. Böyle resim çektirmek için herkes gerçekten acayip çaba sarf ediyorlar.
Ben de onları çok seviyorum. En çok neye yaradı biliyor musun? Erkekler de artık temizlik yapıyor. Utanmıyorlar. Eskiden çekiniyorlardı.
Öyle mi?
Ay biri dedikodu yaparlar.
Hmm,
Şimdi kütür kütür halı silkeliyorlar.
öyle mi?
Şimdi şu kapaklar için bir bez getireceğim. Kurulama bezi.
Tamam.
Bunları deterjanla hep güzel kurulayalım. O buğulu görüntüsü.
Çünkü şey yapanlar şey demişti, ıslakla alma çünkü şey yapıyor, leke bırakıyor demişti.
Anladım. Bir de şu bezle, bu sarı bezle.
Sarı, ben evet bir de sarı bez.
Asla. O sarı hep tüy bırakır.
Hatta buzdolabına bile şey demişlerdi, kesin deterjanla silmeyin iz kalıyor demişlerdi, saf suyla.
Ha, onlara. Evet bu dışı şey mi?
Siz de öyle düşünüyorsunuz değil mi?
Gri olduğu için. Evet dışı.
Granitlerden evet şey dedi.
Ben onun için hiç bunlardan almıyorum. Hep beyaz eşya alıyorum.
Ama evet sinir getirir doğru.
Kremle kremle sil. Bunlar bana sinir getiriyor. Ben hemen bez alıp geliyorum ablam.
Tamam Kadir Bey.
Bugün de Arzum Hanım'da ağlama sırası olacak. Arzum Hanım herkese çok kötü eleştiriler yaptı. Bugün kendisini çok merak ediyorum. Çok pisti evi. O yüzden çok ağlayacak.